Ya bu adamın yokluğu iyi olur diyordum ama ortalık çok mu boş kaldı sanki?
Monşer. Benim bebeğim kayboldu. Gördün mü?
Aa, üzülmeyin Berit Hanım, mutlaka buluruz. O buralarda bir yerdedir.
Ya yok işte. Ben her yere baktım, yok işte. Bulamadım.
Benim de kulaklığım kayıp İlter.
Ilgaz Hanım merak etmeyin, onu da buluruz. Evde bir yerdedir tahmin ediyorum. Bakalım, buyurun. Buyurun. Gel canım. Geç, şöyle geçin.
Çok tatlı.
Gel.
Tamam İlter. Ayıcığım da yok. Buradaydı.
Ah, Berit Hanım nereden bileyim, acaba dolabınıza mı kaldırdınız?
Hayır, kaldırmadım dolabıma.
Hoparlörüm de kayıp İlter.
Nereye gitmiş? Peri adam mı kalmış?
Aydos. O elindeki... Niye aldın bunu? Niye aldın bunu?
Oyuncaklarımı da mı sen aldın?
Berit Hanım kızmayın lütfen. Buluruz hepsini. Aydos Bey, siz mi aldınız oyuncakları?
Evet, ben aldım.
İyi de neden?
Lütfen kızmayın bana. Siz de gitmeyin diye almıştım.
Nasıl yani?
Leyla gibi, Meryemler gibi, annemler gibi. Ya siz de giderseniz?
Merak etme. Biz hiç ayrılmayacağız. Bizim ona ihtiyacımız yok, tamam mı? Biz ateş yokken de aileydik.
Evet.
Bunun bozulmasına izin vermeyeceğim.
Hiç bozulmayacak.
Bir dakika. Tamam.
Efendim İlter.
Aa, efendim eve gelseniz iyi olur. Çocuklar pek iyi değiller. Size ihtiyaçları var.
Ne oldu?
Kendilerini yalnız hissediyorlar. Belki evden uzaklaşmak onlara iyi gelir. Aydos dün olanlardan fazlaca etkilendi. Öyle zannediyorum ki sevdiklerini kaybetme korkusu yeniden tetiklendi.
Tamam. Tamam, ilgileneceğim. Evet çocuklar. Hadi hazırlanın. Niye dışarı çıkacağız? Hava çok güzel.
Ya hiçbir şeyi mahvetmemişsin gibi bir de gelip burada dışarı çıkmaktan mı bahsediyorsun? Sen hayatımda gördüğüm en bencil insansın. Yalan mı? Git sen kendini mutlu olduğuna inandır.
Ateş abi artık kahramanım falan değilsin. Ben bir kadına asla böyle bir şey yapmazdım.
Evet küçük. Sen de...
Ben bunu hiçbir yere yapmazdım ama sen yapıyorsun. Gelmesin sakın. Yoksa yanarım. Hadi gelmesin. Yani çok yakın yanarım.
Uf, yakalandım.
Merhaba. Nereye gittiğini sorabilir miyim?
Siz kimsiniz? Ben yabancılarla konuşmam.
Aferin sana. Ama biz yabancı değiliz. Sizi ziyaret etmeye geldik. Ateş senin abin mi?
Ateş benim abim ama ben onunla küsüm.
Senin adın Berit o zaman.
Siz de her şeyi biliyorsunuz. Şu an sizinle konuşacak vaktim yok. Leyla'yı eve döndürmem lazım. Ama sakın Ateş'e söylemeyin.
Tamam. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Birlikte çiftliğe geri dönelim. Sonra Leyla ablanı birlikte buluruz, tamam mı?
Tamam ama hızlı olalım. Acelem var benim.
Tamam. Hadi bakalım.
Hadi gel.
Ateş Bey, ben en kısa zamanda bu bakıcı meselesini halledeceğim efendim. Fakat bu sefer Çolpan Hanım'dan yardım istemeyi düşünmüyorum. Malum bu son gönderdiği dolandırıcı
İlter, tamam. Yani bir an önce hallolması lazım ama o yüzden...
aciliyetin farkındayım efendim.
İyi, güzel.
Ateş Bey.
Buyurun, Berit.
Küçük hanım evde bunalmış galiba. Dışarı çıkarken karşılaştık.
Ah! Ben güvenlikçi için de ilan veriyorum Ateş Bey.
Biz bakanlıktan geliyoruz. Kurum tarafından görevlendirildik.
Ha, anladım ee, ama tam olarak neden burada olduğunuzu anlayamadım.
Çocukların güvenliği için buradayız.
Ee, buyurun, buyurun bir oturalım. Ee, Füsun galiba bir şey söyledi size. Tamam, anlıyorum, söyleyemezsiniz. Peki tam olarak sorun neydi?
Şu anda endişeleneceğiniz bir durum yok. Yani sizi ve çocukları gözlemleyip rapor tutmak zorundayız. Ama şunu belirtmem gerekir. İlk gözlemimiz hiç iyi değil. Berit her istediğinde tek başına evden çıkabiliyor mu?
Hayır tabii, öyle bir şey olmuyor. Bizim sadece yeni bir güvenliğimiz geldi. Herhalde onun boşluğuna düştü.
Leyla kim? Onu getirmek için çıktığını söyledi. Burada sizinle mi yaşıyor?
Leyla onun sevgilisiydi. Bizimle yaşıyordu. Ateş yüzünden evden kaçtı.
Ee, şöyle Leyla benim eşim yani. Eşim de hala eşim de.
Ateş Bey, aile birliği çocuklar için çok önemli. Anlaşılan evde bazı sorunlar var. Ama çocuklarla yaşadığımız sürece bunu da göz önünde bulundurmak zorundayız.
E, tabii çocuklar biraz etkilendi durumdan ama merak etmeyin yani hallolacak.
Eşinizin evde olmaması başlı başına bir sorun aslında.
Evet, e, anlıyorum.
Peki biraz çocuklarla konuşabilir miyiz?
Baş başa.
Evet.
E tabii. Tabii. Pardon çocuklar. Bir şey içer misiniz?
Ben anlamadım. Şimdi siz ikiniz bizi yurda mı götüreceksiniz?
Hayır, olur mu öyle şey? Biz sizin burada güvende olup olmadığınızı kontrol etmek için geldik.
Zaten Ateş her gün bize her şeyi yasaklıyor.
Bir sorunuz varsa bana sorabilirsiniz.
Ilgaz'dı değil mi?
Evet.
Ilgaz'cığım bize buradaki yaşamından bahseder misin biraz?
Ya Ateş geldiğinden beri biraz değişti hayatımız.
Peki bu değişim sana ve kardeşlerine nasıl yansıdı?
Başta çok kolay olmadı. Çünkü biz bu kadar katı kurallar altında yaşamıyorduk ve Ateş istediği her şeyi yapabiliyorken bize sürekli kurallar ve yasaklar geldi.
Bu durum seni mutsuz ediyor anladığım kadarıyla.
Yo, mutsuz değiliz. Sadece Leyla ile Ateş'in ilişkisi kardeşlerimi nasıl etkiliyor bilemiyorum.
Anladım Ilgaz'cığım, teşekkür ederim. Seninle daha sonra tekrar konuşacağız.
Ne demek, her zaman buradayım.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bitti mi?
Ateş Bey, eşinizle de ayrıca konuşsak iyi olur. Uygunsa yarın sizinle ve Leyla Hanım'la tekrar görüşelim.
E tabii olur.
Ben sizi uğurlayayım efendim.
Teşekkür ederiz.
Buyurun, ben geçireyim.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Hadi ablacığım. Hadi gel Berit.
Tek suçlu ben değilim.
Öyle mi?
Ben defalarca senin doğruyu söylemeni bekledim ama söyleyemedin.
Tamam. Tamam, benim de hatam. Söylemek istedim, söyleyemedim, kabul ediyorum. Ya ama sen her şeyi biliyordun. Bildiğin halde niye evlendin ya Ateş? Niye yaptın bunu? Neden?
Leyla döndü sen.
Ee, Berit.
Evet, döndüm Berit'ciğim.
Neden gittik ki?
Bunları daha sonra konuşsak olur mu? Ben şu an biraz yorgunum da canım.
Olmaz, birlikte uyuyacağız.
Hadi, hayır, hayır, odana hadi.
Hayır.
Evet.
T- tamam Berit'ciğim.
Hayır.
Tamam sen şimdi git, ben geleceğim, tamam mı?
Şimdi gidiyorum ama bekleyeceğim.
Hadi. Hadi Berit. Hadi Berit. Kapa kapıyı, kapıyı kapa. Hadi bye. Tamam. O zaman bak, bu oyuna devam edeceğiz, tamam mı? Çocuklar için geçici bir birliktelik.
Ya ben zaten çocuklar için geldim buraya.
Güzel.
Ama sonra boşanacağız bu iş bittikten sonra, tamam mı?
İş. Tamam. Tamam.
Ateş, ben de sizinle uyuyacağım. Leyla'yı çok özledim.
Ee, Berit'ciğim gel sen böyle. Biz birlikte uyuyalım. Ateş abin zaten kendi odasında rahat rahat uyusun. O da öyle ister değil mi?
Evet.
Olmaz, ben ikinizi de özledim. Gel.
Berit.
Yat, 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 yat. Kolunu ver Ateş. Leyla sen de kolunu ver. Leyla. Sıkıştım durdum burada. Sizi çok özledim. Bir daha ağlamayın. Söz mü?
Söz.
Leyla sen? Leyla. Söz.
Söz, söz.
Tamam.
Hoş geldiniz. Ben Leyla.
Merhaba. Gıyabınızda tanıyoruz. Çocuklar bahsettiler sizden.
Aa öyle mi? Hı hı. Ne güzel, çok güzel. Ee, buyurun, bir şey içmek ister misiniz?
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Yine mi geldiniz siz?
Merhabalar. Merhabalar. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Eşiniz de buradaymış. Onunla da konuşuruz bugün.
Evet, e, olur tabii. Değil mi hayatım?
Ee, tabii tabii, muhakkak.
Çocuklar da biraz sonra burada olur efendim.
Leyla! Gelmişsin.
Canım, gel.
Leyla gelmişsin.
Evet.
Bir daha gitmeyeceksin değil mi ama?
Yok, gitmeyeceğim. Hadi gel.
Leyla ablan artık bizimle, merak etme.
Ne güzel ya. Sen herkesin içinde rezil etmedin mi? Ne yapıyorsunuz siz? Oyun mu oynuyorsunuz?
Sakin ol Ilgaz.
Herkesin içinde düğünde rezil etmedin mi? Bir de şimdi geri mi getiriyorsun?
Ya bence Ateş abi bu konuda şu açıdan bakarsak Ilgaz haklı. Bizim de birazcık kafamız karıştı.
Haklısınız, haklısınız. İkiniz de çok haklısınız. Kusura bakmayın, ee, Ilgaz biraz fazla tepki gösterdi. Ee, ama merak etmeyin, bir daha öyle bir şey olmayacak zaten. Değil mi? Öyle değil mi Leyla?
Ee, öyle. Öyle öyle tabii ki.
O zaman artık hiçbir yere gidemezsiniz.
Tabii ki de bir yere gittiğim yok fıstık.
Ayrıca dışarıda oynayalım mı?
Ee, hadi gel o zaman.
Hadi oynayın.
Hadi havuzun oraya gidin bakalım. Dikkat edin.
Ilgaz, oturmak ister misin?
Bravo ikinize de. Aferin gerçekten.
Ateş Bey, Leyla Hanım, aranızda yaşadığınız problemler tabii ki bizi ilgilendirmez. Fakat çocukların durumunu gözetmek zorundayız. Bunu anlıyorsunuz değil mi?
Hı hı.
Anlıyoruz.
Evet.
Leyla Hanım, çocuklar size çok bağlı gördüğüm kadarıyla. Ancak bu bağlılık hayatlarına bir düzen getirmiyor belli ki.
Evet ama her zaman öyle değildi. Merak etmeyin.
Muhakkak öyledir. Ama bu düzenin sık sık bozulması sıkıntı yaratır. Özellikle Berit ve Aydos'un bu sorunları bu yaşta kaldırması mümkün değil. Yani onların hiçbir koşulda yalnız kalmaması gerek.
E, anlıyorum, anlıyoruz da çok haklısınız. E, biz de çocukların yaşadığı bu olayların ne kadar ağır olduğunun farkındayız. Yaşattıklarımızın da farkındayız. Bunun için de Ateş'le elimizden geleni zaten yapıyoruz ki yapacağız da.
Hı hı.
İki yetişkin arasında yaşanabilen bir olaydı. O da zaten sadece bir gece sürdü ve biz hallettik, merak etmeyin.
Tabii yani, yani bakın e, şey Leyla zaten çocuklarla çok iyi. E, aramızda yaşanan durum ekstrem bir durumda ama bir daha öyle bir şey olmayacak.
Kesinlikle.
Aa.
Şimdi sen görürsün.
Aydos geliyor.
Berit ne yapıyorsun kaykayımla?
Ya!
Ya Berit bak şunları koyacak başka bir yer bulur musun?
Ya!
Oynayacak başka bir yer bul. Ver bana şunu.
Yapmayacağım.
Ya ver şunu.
Vermeyeceğim.
Ver.
Ya görürsün sen şimdi.
O zaman ben de bunları atıyorum. Var mı?
Sen oyuncaklarımı atamazsın. Ben de senin bütün oyuncaklarını atacağım. Bütün oyuncakları atacağım.
Ben de seninkileri atacağım. Ben de seninkileri atacağım.
Merak etmeyin, biz elimizden geldikçe size yardımcı olacağız. Çocuklar bizim için çok değerli.
Sen görürsün gününü.
Asıl sen görürsün.
Hayır.
Şimdi ilk kimin oyuncaklarını atıyormuşuz görürüz birlikte.
Hayır.
Bunu anlıyoruz. Süreç çok uzun değil. Bizim için önemli olan çocuklarla aranızdaki ilişkiyi görmek.
Ha?
Şimdi sen görürsün. Topla topla topla. Ben şimdi seninkileri nasıl atıyorum buraya?
Sen görürsün şimdi gününü Aydos.
Çocukların sizden beklentisi huzurlu bir aile içerisinde sevildiklerini bilerek, güvende hissederek yaşamaları.
Tabii.
Aranızda yaşananlar ister istemez onları da etkilemiş. Ama belli ki sizi de çok seviyorlar. Özellikle Berit size çok düşkün.
Öyle, öyle Berit.
Öyle.
Sadece Ilgaz kardeşleri için biraz endişeli.
Şimdi sen görürsün gününü.
Hayır sen görürsün gününü.
Ee, müsaadenizle ben bir çocuklara bakayım. Buradasınız zaten, geleceğim tekrar.
Aydos hayır.
Kayma.
Aydos. Aydos. Evet, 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 evet yaptım.
Ne yapıyorsun? Al o zaman. Ne yapıyorsun?
Ya Aydos, Aydos. Al, al, al.
En sevdiğim arabamdı o. Ne yapıyorsun?
Al işte, al.
Ne yapıyorsun?
Aydos.
Ne yapıyorsun?
Çocuklar.
Ne yaptın oyuncaklarıma?
Bir dakika, bir dakika. Olmaz, böyle olmaz.
Ya nasıl olmaz ya? Benim şeylerimi atıyor.
O da benim kilere atıyor, ne yapayım?
Bir, ben bir hemen kontrol edip geliyorum.
Berit.
Yapma!
Abi a- ama Aydos olmaz.
Oyuncaklarımı havuza attı. Ben Aydos'a küstüm. Bir daha onunla konuşmayacağım, bu bir. Her şeyimi de attı. Her şeyim boşa gitti.
Ne oluyor burada?
Ya dedim hiçbir şey yok.
Nasıl hiçbir şey yok?
Hiçbir şey yok Ateş abi. Hiçbir şey yok.
Aydos benim bütün oyuncaklarımı attı.
Ben yapmadım. O yaptı Ateş abi.
Ay, ay, hayır.
Hayır.
Ben Aydos'a küstüm. Bir daha onunla hiç oynamayacağım. Ya, ya,
Ben de bir daha Berit'le oynamayacağım.
Leyla ne oluyor?
ya, ay.
Yani çocuklar kavga ediyor işte.
Hayır yapmayın ya.
E, temas yok. Olmaz. Olmaz.
Benim hiç arkadaşım yok. Bu bir. Aydos da mızıkçılık yapıyor. Bu da iki.
Aydos'cum, kardeşine karşı biraz daha anlayışlı olabilir misin?
Bak her zaman aynı şeyi oynamak istiyor. Ben de bir ara sonra sıkılıyorum. Ya benim de arkadaşım yok bir kere.
Tamam bir dakika bir dakika arkadaşlar.
Ya yeter.
Hayır tamam biz biz varız. İstediğiniz zaman bizimle oynayabilirsiniz. Bunu biliyorsunuz. Hep söyledik size, hep söyledik size.
Siz de hep birbirinizi küsüyorsunuz. Değil mi?
Berit'ciğim çok haklısın. Son zamanlarda biraz bahsettiğin gibi olabilir. Ama yani bu sizinle oyun oynamayacağımız anlamına gelmiyor, öyle değil mi?
Evet ama Aydos da hep sus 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 mi mi mi.
Yani bence açıkçası çok güzel bir oyun bulmuşsunuz. Yani hep birlikte bu oyuna devam edebiliriz.
He tabii tabii.
Ne demek tabii tabii al işte var ya bu hani oynadınız ya al at at.
Ya tamam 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 tamam.
Hadi bak ne güzel bir oyun.
Çok güzel bir oyun.
Değil mi?
Ama kediye basarsan ne olacak?
Hep havuza. Hadi önemli değil önemli değil fırlat fırlat topları fırlat.
Ya, ya ama Aydos mızıkçılık yapıyor.
Hayır.
Çocukların okulunun açılması yaklaşıyor. Bu konuyla ilgili bir oryantasyon çalışması hazırladınız mı?
Oryantasyon ama düşünülür.
Evet yani düş yani çocuklarla konuşup herhalde bir şey yaparız.
Ah. Çekil çekil uşak. Ah canım çocuklar. Nasılsınız bakayım? Bir tanem nasılsınız? Ateş nasılsın tatlım? Oo. Ah Leyla da dönmüş. <laughs> Evine tilki misali. <laughs> Ah çok özür dilerim. Ben e, çocukların halasıyım. Bir kontrol etmeye geldim. Malum bu sıralar biraz evdeki durumlar istikrarsız anlayacağınız değil mi Ilgazcığım?
Yo, biz çok mutluyuz halacığım ya. Yani iyiyiz biz. Bak Leyla da döndü. Mutluyuz biz.
Ah.
Ya.
Çok iyiyiz biz.
Ah.
Hı hı.
Evet. Ilgaz'ın dediği gibi her şey yolunda. O yüzden artık böyle ufak şeylere gelmesen mi? Yani burası bizim evimiz ya.
Ah, şimdilik.
Pardon, bir şey mi dedim duyamadım.
Yo, tabii ki. Ben de çok mutlu oluyorum. Yani sizi böyle bir arada görünce tabii bir hala daha ne ister, değil mi? Hı. Görüşürüz.
Bye. Evet.